Yeryüzünün bittiği nokta olarak adlandırılan Nullarbor uçurumları, Avustralya'nın güneyinde bulunuyor. Latince'de ağaçsız anlamına gelen Nullarbor kelimesinden dolayı ismini alan bu uçurumlar yaklaşık 200 bin kilometre karelik bir alan kaplıyor. En geniş noktasından ölçüldüğünde yaklaşık 1100 kilometre uzunluğunda olan bu düzlük bölgeyi bir baştan bir başa geçmek Avustralyalılar açısından kültürel bir öneme de sahip. Ayrıca bölge coğrafi açıdan da önemli bir yer. Bunun nedeni dünyanın en geniş karstik kireç taşı oluşumlarına ev sahipliği yapması. Dünyanın en ilginç lokasyonlarından biri olan Nullarbor uçurumları 64 metre yüksekliğe sahip olup yükselme hareketleri sonucunda oluştuğu için birçok yeraltı mağarasına ev sahipliği yapıyor. Bu mağaralardan bazıları halka açıkken bazıları özel izinle ziyaret edilebiliyor. Uçurumların nasıl oluştuğu ile ilgili pek çok rivayet var. Bunlardan en çok geçerli olanı buranın eskiden bir deniz tabanı olduğu ve yeryüzünün yükselme hareketleri sonucunda oluştuğudur. Nullarbor uçurumları coğrafi olarak önemli olduğu kadar tarihiyle de dikkat çekiyor. Çünkü burası bir zamanlar yarı göçebe bir kabile olan aborjinler için de önemliydi. Aborjinler bilindiği üzere hareket halinde yaşayan bir topluluk ve Nullarbor uçurumlarının yer aldığı bölgeye yerleşmiş en eski kabile. Çeşitli araştırmalarla ve gelişmiş bir teknolojiyle bu topluluğun izlerini bölgede de görmek elbette mümkün. Aborjinlerin yaratılış mitinde kutsal gökkuşağı yılanı olarak geçen Bolong bu bölgeye kadar gelir. Ancak ağaçsız, hayvansız olarak gördüğü Nullarbor uçurumlarından geçemez.